Evet beyler. Bugün madem evdeyiz, o zaman günü boş geçirmek olmaz.
Yok ya, biz boş geçirmeyiz. Sokağa çıkarız, oyun falan oynarız. Değil mi Can?
Anlamadım, ne sokak?
Bildiğimiz sokak. Sizin Fransa'da hiç sokak yok mu?
Ha, var tabii ki sokak ama biz e, sokağa çıkmayız. En azından oyun oynamak için. Öyle değil mi Can?
Evet, çıkmayız. Alala esir kampında mıyız? Esir düştük de haberimiz mi yok?
Aa, rica ederim Memo Bey.
Bana Memo Bey demenize gerek yok. Kısaca Memo diyebilirsin. Çünkü ben size kısaca gardiyan diyeceğim de. <laughs>
Sizi böyle konuşmaktan men ederim.
Ben de size teessüf ederim. Nasıl ama kıl kuyruktan öğrendim. <laughs>
Yeter artık. Derhal gülmeyi kesin. Piyano dersi saat tam ikide.
Piyano mu? Hı?
Evet, bundan böyle piyano dersi başlıyor. Kaytarmayı aklınızdan bile geçirmeyin.
Ah matmazel ah. Aklımdan geçenleri bir bilsen.
Ben iyiyim annem ben. Çok iyiyim çok.
Aç.
Sen sen beni merak etme, sen nasılsın?
Da, hoparlörü aç da biz duyalım ya.
Ha bak Memo, bak nenen dayın hep burada, hoparlörü açıyorum oğlum. Onlar da duymak istiyor. Sen nasılsın annem?
Dayısı ne haber dayısı?
Ne olsun dayı ya. Sormayın başıma gelenleri.
Ne oldu lan?
Ya ben hayatımda böyle bir eziyet görmedim.
Ne diyorsun Memo? Sana bir şey mi yapıyorlar?
Ya piyano dersi verdiler ya. Piyano benim gibi adam olur mu?
Abi oğlum ya, ben de ne sandım ya.
Ya daha ne olsun? Piyano kim, ben kim?
Dayısı ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yakında baleye de başlarsın ha. Vallahi bak bu gidişle baleye de başlarsın sen. Neydi o bir bale eteği vardı böyle kabarık kabarık, neydi onun adı?
Tütü mü tütü mü?
Ha, tütü. Ondan sonra giyersin tütünü, sallarsın.
Osman! Aa!
Ya dayı bırakma tabii ya. Zaten canım sıkkın.
Sıkıcan iyidir koçum. Hadi ben kaçıyorum. Seni de bu büyük derdinle baş başa bırakıyorum.
Ya dayı ya.
Ne dayısı lan? Ne dayısı? Allah Allah. Biz burada meteliğe kurşun sıkalım, acımızdan geberelim. Paşam orada derde bak, piyanoya başlayacakmış. Vah vah vah, tüh çok üzüldüm yani.
Ya Osman ne biçim konuşuyorsun çocukla ya?
Ya anne bırak. Ağız olan konuşuyor işte.
Senin o ağzına ne yaparım biliyor musun?
Of.
Hadi ben kaçanzi, seni de öpenzi.
Eyvallah dayı.
Memo sen bakma. Oğlum bak ne güzel yeni şeyler öğreniyorsun işte.